Bugün Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda güzel bir çalışma oldu. Çalışmalar e, Türkmen kadınları tarafından oldu. Geleneksel yemekler ve geleneksel sanatlar, e, resim olmuş, seramik işleri olmuş. Bir de bizim güzel yemeklerimiz, biz yani Türkmen kadınlarımız e, yemekte elleri lezzetlidir. E, iyi bir sayıda vatandaş katıldı bura. E, Duzdan da daha Allah razı olsun özlerinden e, misafirlerimiz geldi. Ee, İnşallah daha güzel şeyler yaparız. Var vakit kapımız açıktı. Ee, bütün faaliyetler için.